İncesu için en hayırlısını ister ve diğer muhtar adayı arkadaşlarıma da çalışmalarında kolaylıklar dilerim. Lakin unutulmamalıdır ki biz her şeyden önce aynı mahallenin insanıyız. Seçim süreci gelir geçer. Biz yarın yine yüz yüze bakmak zorundayız. Hepimizin mahallemizin için çıktığı bu yolda gerek kara propaganda, gerekse afiş ve pankartlarımıza zarar vererek yapılan kirli siyaset hamlelerinin hiçbirimize fayda sağlamayacağı açıktır. Bütün İncesu halkı şahittir ki bu gibi durumlardan büyük bir özenle uzak durmaktayım. Kimseyi zan altında bırakmadan demek isterim ki gönül kırmadan, birbirimizi incitmeden temiz bir yarış içerisinde olalım.